Semra'nın Dünyası kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün A101'deyiz. Bakalım A101'e neler gelmiş. Bakın böyle çok amaçlı bölmeli sosluklu beslenme kabı gelmiş. Bakın şöyle sosluğu da var. Bunlar da 55 lira arkadaşlar. Şöyle renkleri de mevcut. Bakın iki bölmeli sosluğu, kaşığı hepsi içinde var. Böyle çok güzel kupa bardaklarımız. Bunlar da 20 lira arkadaşlar. Gayet güzel, boyutu da uygun. Şöyle yapay çiçeklerimiz gelmiş, sukulentler. Bunlar da 45 lira. Farklı renkleri de var. Bu şekilde. De tepsilerimiz. Bakın. Şu deseni de güzelmiş aslında. Bunlar da 50 lira. Şöyle arkadaşlar. Desenli termoslarımız. Bunlar da 89 lira. Şöyle farklı renkleri de var. Takılarımız, aksesuarlarımız için. Bugün 4 bölmeli böyle 59 lira sadece. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Buzdolabı organizerlerimiz. Gene arkadaşlar bunlar da 19 lira. Şöyle bir limonluğumuz. Bunlar da 15 lira.
İkisi de aynı abla, sadece biri geniş bir.
Böyle renkli bakın. Çok güzel renkleri var. 49 lira arkadaşlar. Kasesi. Şöyle tatlı tabağı. Çok güzel renkleri varmış. Bakın şöyle mavisi de. Gerçekten renkleri çok güzel. Yemek tabağı da var aynı şekilde. Takım yapabilirsiniz. Her biri 49 lira. İki renkten oluşuyor. Böyle minik tuzluklarımız. Bunlar da 12 lira. Şu şekilde. Baharatlık olarak da kullanabilirsiniz. Böyle ikiz balık tavamız gelmiş. Malum artık zamanı da geldi. Şöyle ikili. Bunlar da 429 lira. Bakın iki taraflı şöyle. Üçlü saklama kablarımız var. Çok güzel bunların plastiği de güzel. Bunlar da 55 lira. Şöyle boy boy 3 boyutlu 55 lira arkadaşlar. Böyle üçlü bir sebzelimiz bakın. Bu şekilde 229 lira. Böyle organizer olarak da kullanabilirsiniz. Mutfakta sebzelerinizi patates soğanlık olarak da kullanabilirsiniz. Böyle karelisi de var gene. Bu da dörtlü. Bunlar da 229 lira.
Kare istiyorsanız bu şekilde, uzununda istiyorsanız bu şekilde arkadaşlar. 229 lira. Böyle çok güzel baharatlığımız gelmiş. Masanın üstünde de gayet kullanışlı olur. Bunlar da 45 lira. Şöyle bakın. Beyaz rengi de var. Gri rengi de var. Şöyle üst taraftan açılıyor. Bakın. Masa üstlerinde çok kullanışlı olur bence. Tutma yeri de var. Bunlar da 45 lira. Böyle iki tane almak istiyorsanız bakın üst üste de koyulabiliyor arkadaşlar. Şu şekilde kullanabilirsiniz. Böyle üçlü süzgeçimiz metal şeyli arkadaşlar. 3 tanesi 149 lira. Bu şekilde sürahilerimiz de gelmiş. Bunlar da 49 lira. Şöyle siyah rengi, gri rengi de var. Boyutu da gayet güzel. Yalnız bunlar arkadaşlar şöyle kapağı kaldırıp dökmek zorundasınız. Çünkü şuraları kapalı. Ben de aldım ama orayı fark etmemişim. Ona göre alırsanız iyi olur. Böyle ikili bir baharatlığımız bakın. Bambu. Çok güzeller. Kahve sunumları için de çok güzel olur. Birine kahve, şeker de koyabilirsiniz. Kahve köşesine çok güzel olur arkadaşlar bunlar. Bunlar da 99 lira. Bakın silikon tutacaklarımız şu şekilde 25 lira. Farklı renkleri de var. Gene silikon nihalemiz. Onlar da 25 lira. Şöyle sunum tepsilerimiz var. Kare. Bunlar da 19 lira arkadaşlar. Sunumları için güzel olur. İki kişilik şöyle tek kişilik de kullanabilirsiniz. Böyle bir saklama kabımız. Bakın kahvaltılar için çok uygun olacaklardır. Bunlar da 45 lira. Böyle renklerini de göstereyim. Renkleri de çok güzel. Kaç gözlü? 2, 4, 5 bölmeli. Çok güzel. Piknik çantasına bile koyulur bu. Kahvaltılıklarınızı koyup piknik çantasına atabilirsiniz. Sadece 45 lira. Böyle ürünlerimiz var. Bakın şöyle şunlar 10 TL'ye düşmüş. Süt taşları bunlar 10 TL. Dikdörtgen tepsimiz karpuz dilimli. Bunlar da 55 lira. Bu şekilde uzun olanları da var. Bakın. Çok güzeller. Bu biraz kirlenmiş. Böyle bardağımız 22 lira. Pipeti de var arkadaşlar. Çok güzeller.
Bakın çerezliğimiz dörtlü. Öyle sporcu eldivenleri gelmiş. Kullananlar varsa arkadaşlar bunlar da 99 lira. Eğer ihtiyacınız varsa 99 lira. Bakın böyle kalıplarımız şu şekilde. Şöyle desenleri de var. Bunlar da 25 lira. Şunu da göstermek istiyorum size. Nasıl olduğunu ben de merak ettim. Bakın şöyle çiçek modelli. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın ikili iki renkten oluşmakta. Çiçekli şöyle içine koyup kullanabilirsiniz. Bunlar 25 lira. Şöyle de unutmayın arkadaşlar. A101'de defterler gene indirime girecek. Gezip görmeyi deneyin. İhtiyacınız varsa eğer. Bu şekilde hepsi indirime girecek arkadaşlar. Unutmayın. İhtiyacı olan varsa tamamlayın. Semra'nın Dünyası kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.